Akupunktur migrene iyi gelir. Akupunktur migren teşhisinde birkaç çeşide ayırır. En önemlisi bizim tabir ettiğimiz kansızlık tetikleyen ve iklim değişikliğinde, hava değişikliğinde aşırı stres, yorgun, şekerin düşmesi, yani kan şekerinin düşmesi, uykusuzluk çeşitli sebeplerden kaynaklanır. Belirti olarak da hasta bazen gözden, bazen enseden, bazen şakaktan ve bazen de bütün başından başlar ağrı. Işıktan, aydınlıktan çekinir. Karanlık ve sessiz yerde kalmak ister. Bulantı yapar. Bazı şiddetli tuttuğu zaman da kusma meydana gelir. Ve akupunkturun bunu hiçbir ilaç kullanmadan o an müdahale ettiği zaman tamamen migrenden kurtulabilir.